Yoga Günleri programımızın ikinci buluşmasını gerçekleştiriyoruz bu sefer.
Bodrum Belediyesi tarafından Bodrum'la Nefes Al temasıyla düzenlenen Açık Hava Yoga Günleri'nin ikincisi Turgutreis'te gerçekleşti. Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Spor Hizmetleri Bürosu tarafından Kumbahçe Meydanı'nda ilki düzenlenen Açık Hava Yoga Günleri'nin ikincisi Turgutreis Şevket Sabancı Parkı'nda yapıldı. Turgutreis'in eşsiz gün batımı manzarası eşliğinde 43 kişinin katılımıyla gerçekleşen etkinliğe Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Kanat Hasan Özsert ve Belediye Meclis Üyesi İdil Ekmekçi de katıldı. Yaklaşık bir saat süren etkinlikte katılımcılar fiziksel ve ruhsal olarak dinlenme fırsatı buldu. Spor Hizmetleri Bürosu'nda görevli yoga eğitmeni Gizem Melkonyan eşliğinde yapılan etkinliklerle Bodrum'da yaşayan her yaştan bireyin kendine zaman ayırması, sağlıklı yaşam alışkanlıklarını desteklemesi ve toplumsal bağlarını güçlendirmesi hedefleniyor. Açık Hava Yoga Günleri, Bodrum'un farklı mahallelerinde bulunan tarihi, kültürel ve doğal alanlarda devam edecek. Programla ilgili duyuruları Bodrum Belediyesi'nin web sitesi ve sosyal medya hesapları üzerinden takip edebilirsiniz.
Biz alkışlıyoruz, harikayız. Muhteşemiz, süperiz. Muhteşemsiniz. İyi ki varsınız. Tekrar görüşmek üzere.